Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine bir elektrikli konuğum var. bmw ix3 ile birlikteyiz. Daha önceden iX'i ve i4'ü test etmiştim BMW markasında. Şimdi de bu güzel araç ix3 ile birlikteyiz. Tasarımına baktığımızda aslında iX3, X3'ten çok da farklı gözükmüyor. Onun en büyük farkı tabii ki elektrikli motora sahip oluşu. Ama ufak ufak dokunuşlarla da yine ön tasarımındaki detaylarla da farklılıklar var. Ama bana sorsanız ben bu kadar otomobilleri incelemesem uzaktan baktığımda aracı çok da ayırt edemem. Çünkü biliyorsunuz bazı modeller var ki günümüzde farklı markalarda onlar tamamen elektrikli platformda yepyeni modeller olarak üretiliyorlar. Onları zaten direkt ayırt edebiliyoruz. Evet, ön kısmına baktığımızda kapalı ızgaramızı görüyoruz ki bu zaten elektrikli bir otomobilin en büyük ayırt edici özelliği. Ben BMW'nin 4 serisindeki dev böbreklere de çok alıştım. Burada nispeten daha küçük, enine doğru uzanmış böbreklerimiz var. Bunlar da güzel duruyor. Üzerinde de i logosu aracımızın elektrikli olduğunu bize gösteriyor. Yine BMW logosunun etrafında da mavi bir böyle şerit var ki o da yine aracımızın elektrikli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve tabii ki de bu şık jantlar kapalı formda dikkat ederseniz bu da yine aracımızı diğer X3'ten ayıran detayı. Ve burada da M Sport logosunu görüyorsunuz. Bu güzel lacivert rengin üzerinde çok mu çok güzel duruyor. Aracımıza anahtarsız olarak girip çıkabildiğimiz ve çalıştırabildiğimiz için araçtan uzaklaşıp yaklaştıkça sürekli bip bip seslerini duyuyorsunuz. Çünkü hiçbir şekilde ne otomobille ne de anahtarla temas etmenize gerek yok. Yaklaşmanız anahtar cebinizdeyken ya da uzaklaşmanız yeterli arkadaşlar. Konfor özellikleri gerçekten çok başarılı test aracımın. Bu arada siz elektrikli dünyaya nasıl bakıyorsunuz? Benim test araçlarım özellikle 2022'nin ikinci yarısında bayağı bir elektriklendi. Ben ufak ufak şarj olayına, elektrikli yaşama alışmaya başladım. Tabii ki bu benim biraz da mesleki olarak olması gereken durumum. Ama siz nasıl bakıyorsunuz? Hani şey gibi geliyor bana, nasıl cep telefonlarında da bazılarımız daha böyle inovatiftir ya, önce kullanmak ister, denemek ister. Siz de o gruptan mısınız yoksa biraz daha temkinli mi? Biraz daha artsın, biraz daha rahat olsun. Lütfen yorumlara yazın. Eğer kullanan da varsa aranızda memnun musunuz, değil misiniz? Onları da bekliyorum arkadaşlar. Hadi gelin şimdi iX3'ün Bagaj hacmine bakalım, arka tasarımına bakalım. Evet, sizler için aracı şöyle tersine de çevirdim. Güneşle böyle köşe kapmaca oynuyoruz. Aracımızın arkadan görünümü de yine bence X3 gibi, dediğim gibi çok fazla tasarımda değişiklik göremiyorum. Bagajımız elektrikli ve tam 460 litre hacminde. Baktığınızda elektrikli bir araç, 460 litre bagaj fena değil ve zeminimiz de oldukça düz. Bu da yüklemek için eşyalarımızı bize kolaylık sağlıyor. Bagajımızın altına baktığımızda da şarj ünitemizi görüyoruz. Daha doğrusu şarj kablomuzu görüyoruz. Evden şarj etme şansımız var toprak prizden. Bu arada hani şarj konusu da bir muamma biliyorsunuz. Hani evdeki prizden şarj edebiliyorsunuz. Zaten bu araçları satın aldığınızda size bir wallbox da hediye ediyorlar. Daha hızlı şarj edebilmek için onu iş yerinize ya da evinize de kurdurabiliyorsunuz. Ve tabii ki bir de hızlı şarj istasyonları var ki onlar çok daha hızlı, uzun yollarda özellikle ya da şehir içinde bir yerden bir yere giderken ihtiyacınız olduğunda çok rahat şarj etme imkanı sağlıyorlar. Yine bagaja baktığımızda şu kısım da benim çok hoşuma gidiyor. Metal detay, hani aracın zaten premium olduğunun en net göstergelerinden biri. Şu şeyi tam kapatamadım zemini. Şöyle bastırdığımızda kapanıyor. Yanda da yine file cep detayları var. Bu arada koltuklar da çok rahat yatıyor arkadaşlar. Hem arkadan hem de koltuğun hemen yanından düğmeleri var. Böylelikle dümdüz daha geniş bir zeminde elde edebiliyorsunuz ve 3 şekilde yatıyor. Hani bu da güzel. Hani ihtiyaç durumuna göre zemini düzleyebilirsiniz, yüklerinizi taşıyabilirsiniz. Evet, bagajla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Artık diyorum ki sürüşe geçelim. Size elektrikli bir otomobille yaşamanın, kullanmanın artılarını, eksilerini anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi BMW iX3 ile sürüşe geçiyoruz. Aracımın içerisindeyim. Tam 320 kilometre menzil gösteriyor şarjım. Dün doldurmuştum %99'a kadar. Evet, çalıştırıyorum. Sesi duydunuz. Gerçekten muazzam bir sesi var. Bu nasıl diyeyim, çok güzel bir melodi kulağa gelen ve sessiz bir çalıştırma. O ses olmasa çalıştığını anlamayacaksınız çünkü. Evet, şimdi ilerliyoruz. Bu arada güzel bir head-up display de var karşıda. Camda okuyabiliyorum. Hani gerekli mi derseniz olmasa da olur ama gerçekten grafikleri ve böyle kişiselleştirme özellikleri de var. Güzel yansıyor.
Gece sürüşlerinde de konforu arttıracak bir özellik. Şimdi aracın içinde en başta sessizlik muazzam. O kadar keyifli ki. Çünkü izolasyonu da çok iyi. Kabin sessizliği olunca, motor da sessiz olunca inanılmaz bence keyifli bir şehir içi, şehir dışı yolculuk bizi bekliyor. Ben BMW'nin elektrikli modellerine gerçekten çok alıştım. Menzil beni çok korkutuyordu. Hatta böyle ilk o i3S vardı minik. Onu aldığımda acayip tedirgin olmuştum. Tabii menziller de çok kısaydı o zaman. Şimdi hem menziller artıyor hem de bir şekilde biz de adapte oluyoruz şarj etmeye, günümüzü ona göre planlamaya. O yüzden imkansız bir süreç değil bence elektrikli otomobil kullanmak. Hele ki dışarıda da bahsettiğim gibi aracı aldığınızda evinize ya da iş yerinize şarj ünitesi koyarsanız aynı cep telefonunuzu şarj eder gibi aracınızı şarj edebilirsiniz. Benim öyle bir imkanım yok. Topraktan da şarj etmek, yani toprak prizden şarj etmek de çok uzun zaman aldığı için ben genelde oturduğum yere yakın olan bir hızlı şarj ünitesine gidiyorum ve orada şarj ediyorum. Öyle olunca aslında çok da vakit kaybetmiyorum. Yani kendimi programlıyorum. Aracı oraya götürdüğümde zaten uygulamalardan falan müsait olup olmadığını şarj istasyonunun görebiliyorsunuz ki ben bakmadan gittim. Bir kere de işte başıma aslında öyle bir sıkıntı geldi. Hani beklemek zorunda kalabiliyorsunuz. Ama onun dışında kendinizi oyalayacak, başka işlerinizi halledebilecek bir program yapabiliyorsanız çok rahat bir şekilde hızlı şarj istasyonunda en fazla böyle bir, hadi bilemedim 1,5 saatte işiniz bitiyor. Çünkü hani ne kadar katalog verilerine göre şu kadar zamanda şarj oluyor dese de oradan gelen akıma bağlı olarak bu süre uzayabiliyor. Bir de araçlar %20'den 80'e çok hızlı şekilde şarj oluyor. İşte bu BMW iX3'te yaklaşık bir 30-35 dakikada %80 şarja ulaşıyor %20'den. Ama %100'e ulaşması daha da yavaşlıyor. O süreçten dolayı hani neredeyse bir iki katı zaman gidiyor. Buralarda da yolları herhalde altyapı, elektrikle ilgili tesisatlar değişiyor. Benim oturduğum bölge Bayramoğlu. O yüzden de sürekli yollar delik deşik. Şimdi böyle bir araç kullanınca da işte siz süspansiyonu da buralarda çok iyi anlıyorsunuz. Çünkü gerçekten bu kadar kötü yollardan, bu kadar tümseklerden ya da işte böyle çukurların üzerinden geçerken size minimum hissettiriyor. O anlamda da iX3 bir SUV olarak çok mu çok konforlu arkadaşlar. Elektrikli dünyadan bahsediyorduk. İşte şarj konuları böyle. Şimdi katalog verisine göre diyor ki 400 küsür 500'ler galiba bir menzil veriyor ama gerçekte %100 dolduğunda bu araç Özellikle tabii hava şartlarına göre de değişiyor. Ama ben dün %99 doldurduğumda 328 kilometre falan menzil verdi. Yani can çatlasın 350'yi görebiliyorsunuz kış şartlarında, soğuk havalarda. Klimayı açarsanız, aracı hızlı kullanırsanız bu menzil daha da düşüyor. Ama dediğim gibi şehir içinde bir de bu recharge özelliği sayesinde, yani ayağınızı gazdan çektiğinizde, hatta şu vitesi brake B pozisyonuna aldığınızda daha da böyle recharge özelliği aktif oluyor. Ya da frene bastığınızda araç bataryaları kendi kendine şarj ediyor. Yeni enerjiyi geri kazanıyor. Öyle olunca da bu sizi bayağı şehir içinde hani götürüyor. Ben bizzat şahit oldum, yani bir 10 kilometre falan attı öyle basa basa frene. Onun dışında dediğim gibi aracın hani normal bir X3 ile kıyasladığımızda konfor özellikleri vesaire aynı ama elektrikli sürüş, sessiz sürüş bunu çok çok daha ileri seviyeye taşıyor. Bence elektrikli araç artık günümüzde gayet kullanılabilir. Dün yine o hızlı şarj noktasında aracı şarj ederken yanıma bir iX geldi. O da işte bakmış uygulamadan ve benimkinin bitmek üzere olduğunu görmüş ve gelmiş ve şey dedi, ben buradan dedi Manisa'ya gideceğim. Yani uzun yola gidiyordu. Dolayısıyla sizin kişiliğinizle <laughs> elektrikli aracı şu zamanlamada kullanmak çok doğru orantılı. Çünkü siz buna hazırsanız bir şekilde bu hayata adapte olabiliyorsunuz. Hem altyapı olarak, özellikle büyük şehirde yaşıyorsanız, hem de teknoloji olarak aslında ülkemiz hiç de fena değil. Bir şekilde elektrikli otomobil kullanabilecek duruma sahibiz. Fiyatlarından bahsedecek olursam bu aracın şu an tabii çekim yaptığım günden sonra değişebilir. Zamlar hızla geliyor. 2 milyon 400 civarında, doğrusunu biz ekrana yazarız hani yayınlanacağı tarihte. Hani ya sonuçta premium bir araç zaten 2 milyondan aşağıya maalesef değil. Bugün baktığınızda C SUV'lerin orta segmentte, orta seviye dediğim en üst donanımları olmuş 1 milyon küsür. O yüzden diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Hani fiyatlar zaten malum. Ama şunu söyleyebilirim. Hani elektrikli bir araç almak istiyorum. iX3'ü almalı mıyım? Yani evet, alabilirsiniz. Hani menzil konusunda sadece bir tık daha iyi olsa, şöyle bir 400 menzili gözü kapalı verse aracı şarj ettiğinizde daha da güzel olur. 400-450. Ama şu haliyle bile bence bu aracı alıp İzmir'e falan bir iki durarak şarj ederek %20'den %80'e gayet güzel gidebilirsiniz diyorum ben. Özetle iX3 ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ferah, arkadaki yaşam alanı, konforu, bagajıyla gayet güzel, keyifli, şık tasarımıyla keyifli bir elektrikli otomobil. Özellikle arkadaki koltuğunun rahatlığı, geriye ayarlanabilir olması, katlanabilir olması, arkada klimanın olması, şarj alanlarının çok olması, teknolojik özellikleri bu aracın konforunu kat mı kat arttırıyor. Elektrikli modellerinden BMW 4 serisi i4 benim göz bebeğim, favorim ama bu aracı da aile kullanımları için, rahat iç hacim için tercih edebilirim. Ama tabii ki hani diğer iX elektrikli modelinin de komple şöyle ikiye bölünmeyen, bu daha eski yüz kaldı. Full dijital ekranı da ayrıca hoş. Ama dediğim gibi fiyat performans yine de elektrikli bir otomobil SUV olarak iX3 kesinlikle iddiasını koruyor. Şu an gücüm olsa alır mısın desen değerlendireceğim araçlardan biri olurdu. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Elektrikli dünyaya hazır mısınız? Videonun başında da yöneltmiştim bu soruyu. Bugün bir elektrikli SUV alacak olsanız tercihiniz hangisi olurdu? Lütfen yorumlara bırakın arkadaşlar. Özetle söyleyeceklerim bunlar. Umarım atladığım bir şey yoktur. Eğer unuttuğum bir şey varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara bırakın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.